Selamünaleyküm dostlar. Bu videomuz biraz podcast tadında olacak. Daha önce yapmış olduğum işrak sohbetlerinde Maladaptive Daydreaming isimli bir hastalık olan, hastalık olmayan aynı zamanda bozukluğa değinmiştim. Değinmiş olduğum hastalıktan muzdarip olan birçok kimsenin olduğunu gördüm ve yorumlarda bana o kadar çok istek geldi ki bir özet videosu çekmek artık vacip oldu gibi bir şey. O yüzden bu videoyla karşınızdayız. İlk olarak hayal nedir? Hayal, beynimizdeki bir takım nöronların birbirine etkileşim sağlayarak bilgi aktarması olarak özetleyebiliriz kısaca. Tabii bunu literatürde düşünce ve hayal diye ikiye ayrıldığını da görüyoruz. Düşünce daha çok gerçekten var olan şeyler hakkında yeni şeyler üretmeden düşünmeye deniyor. Yani önünüzde bir masa varsa o masayı düşünmeniz düşüncedir. O masadan yola çıkarak farklı şeyler üretmeniz, gerçeklikte bulunmayan şeyler üretmeniz ise hayal olarak adlandırılmaktadır. Bu bağlamda baktığımız zaman her şey hayal ve düşünceden ibarettir. Çünkü insanın algılama sistemi sinir sistemiyle gerçekleşir. Örneğin bir kediyi sevdiğimiz zaman da elimizdeki sinir hücreleri o veriyi alır ve onu çevresel sinir sistemi yoluyla merkezi sinir sistemine, yani beynimize ulaştırır. Bu verinin beynimizdeki karşılığı bize bir takım duygular uyandırır ve onun kedi olduğunu algılarız. Kedi olduğunu algılamakla kalmaz, daha da farklı duygulara kapılabiliriz. Örneğin mutlu oluruz, şefkat duyarız, hoşnut oluruz. Yani bu bağlamda baktığımız zaman da aslında çevremizdeki her şey düşünce ve hayalden ibarettir. Çocuklarda, yani daha doğrusu bebeklerde ise düşünce ve hayal arasındaki farklılık yok denebilecek kadar azdır. Bir çocuk gerçek ve hayali ayırt etmekte çok zorluk yaşar. İzlemiş olduğu bir filmi gerçek zannedebilir. İşte tam burada Maladaptive Daydreaming demiş olduğumuz hayal kurma bozukluğu Türkçesiyle tercüme ettiğimiz hastalık meydana geliyor. Aslında psikoloji literatüründe hastalık olarak sayılmıyor. Fakat bana göre çok kısa bir zaman sonra bunu da hastalık olarak psikoloji kitaplarında yeri olacağına inanıyorum. Hastalık olmadığı için herhangi bir tedavisi de psikolojide mevcut değil. Sosyal medya üzerinde bu konuyla alakalı çok yazılar ve videolar var. Fakat benim bildiğim kadarıyla bizim yapmış olduğumuz canlı yayın dışında çözüm önerisi sunan yok. Peki nedir bu Maladaptive Daydreaming? Hemen tanımlayalım. Gerçeklik algısından bilinçli bir şekilde koparak hayal kurmak. Gerçekle bağlantısını kopartıp insanın hayal dünyasına sığınması, hayal dünyasında yaşaması.
Bu şizofreniyle karıştırılıyor. Şizofrenideki farkı kendin bilinçli olarak yapmıyorsun. Yolda yürürken birden hani üzerine bir ejderhanın saldırdığını bilinçsiz olarak farkında olmadan düşünüyorsun ve bir anda onunla boğuşmaya başlıyorsun. Çok sevdiğin birisini düşmanın olarak görüyorsun, saldırıyorsun. Fakat maladaptive daydreaming bunu kendi isteğinle algılamak, yani dış dünya ile hayal dünya arasındaki bağı koparmadan kendi isteğinle hayal kurmaya deniyor. Ve bu hayal kurmak o kadar çok böyle üst düzeyde oluyor ki neredeyse tamamen rüya gibi. Yani insanın beyninin en çok faaliyette olduğu yer rüyadır. Çünkü tamamen kendine bir gerçeklik algısı, yeni bir dünya oluşturur. Bu hayal kurmak da aynen böyle oluyor. Yani maladaptive daydreaming'den sıkıntı duyanlar aynen rüyada gibi hayal kurarlar ve hayal kurma becerisi çok yüksek insanlardır. Peki buna düşmenin, bu tarzda bir sıkıntıya düşmenin oluşturduğu sonuçlar nedir? Gerçek hayattan kopuş, herhangi bir şekilde hayata bağlanamama, gerek okul öğrencilerinde olsun, yani herhangi bir şekilde derslere katılım sağlayamama, iş dünyasında olsun, normal hayatta kendini gösterememe gibi çok büyük problemlere yol açabiliyor. Peki bunun nedenleri nedir? Ben bunu 4 şekilde incelemeyi tercih ediyorum. Çocukluk, gençlik, yaşlılık ve genel diye. Çocukluktaki nedenler üzgün bir çocukluk geçirmiş olmak ve başarısız olmak. Yani çocuk nasıl başarısız olur derseniz bence saçma bir şey. Çocuktan başarı beklemek, yani çocuğa bir başarılı ya da başarısız diye ayrım yapmak. Bu başarı demiş olduğumuz şey ebeveynlerin veya çevresindeki insanların çocuğa yüklemiş olduğu vizyonu becerememe durumudur. Bu sınav sisteminin de çok tetiklemiş olduğu bir şeydir. Bu başarısızlık, stres, üzüntü bir araya gelen çocuklarda genel itibariyle hayal dünyasına, zaten hayal dünyasında çok fazla bulunmaktadır çocuklar. Tamamen bir kaçış gözlemlenmektedir. Bunun yanında bilim kurgu ve fantezi filmleri vardır. Yani böyle tamamen gerçek dışı olan filmler. Bunların etkisinin de çok olduğunu görüyoruz. Böyle çizgi film, normal filmler vesaire çocukları çok etkiliyor ve hayal dünyasına sığınabiliyorlar. İkinci kısım olarak incelediğimiz gençlikte ise sorumluluk altında ezilmeyi görüyoruz. Yani ki sorumluluk yükleniyor üzerine ve bu sorumluluğu yerine getiremediği için hayal dünyasına sığınmaya başlıyor. Sen yapamazsın, edemezsin vesaire denilen gençlerde bırak sen beceremeyeceksin bunu. Bu tarz sürekli kendisine ket vurulan gençlerde, aşağılanan gençlerde bu tarzda problemler olduğunu yine görüyoruz. Bunun dışında yine dediğimiz gibi fantezi ve süper kahramanlığı, böyle bilim kurgu filmleri insanı çok fazla hayal dünyasına yönlendiriyor. Çünkü gerçek dünyada olamayacak şeyler.
Ve gençlikte tabii ergenliğin de devreye girmesiyle gençlik ve aşk dizileri, filmleri, özellikle bunlar çok bitirici noktalar. Yani bunlara müptela olan gençler var ve bu gençler işin sonucunu hayal dünyalarında hapsolmakla buluyorlar. Diğer bir neden sakatlık olabiliyor. Yani herhangi bir engeli olduğunu düşündüğü için yani maddi manevi bu kişiyi sonuç itibariyle hayal dünyasında yapmak istediklerini gerçekleştirmeye gidiyor ve orada hapsoluyor. Temel olarak baktığımız zaman genelde özgüven eksikliğinden kaynaklandığını görüyoruz gençlerde. Yani kişi zaten özgüveni varsa hayal dünyasından çıkar, hayalini kurmuş olduğu şeyleri gerçek dünyada gerçekleştirir. Fakat özgüveni olmadığı için, ben bunu yapamam dediği için belli bir süre sonra hayal dünyası daha tatlı gelir ve gerçek dünyada pek dönmek, yaşamak bile istemez yani. Yaşlılıktaki nedenler ise geçmişe olan özlem. Sonuç itibariyle belli bir geçmiş var. Belli insanlar hayatından gelmiş geçmiş, güzel günler geçmiş. O günlere özlem sonucunda hayal kurmaya dalış olur ve gücünü yitirme olur. Yani geçmişte yaptığı şeyleri o an yapamıyor olmak onu hayal kurmaya iter. Fakat yaşlarda çok az gördüğümüz bir problem. Genel nedenlerine gelecek olursak da sorumluluktan kaçmak, tembellik ikisi çok büyük etkendir ve özgüven yetersizliği bu işin kilit noktalarından birisidir. Daha önce de söylediğimiz gibi genel nedenlerinde. Çünkü kişi kendine güvenmiyorsa hayatta önüne ne sunulursa sunulsun yapamayacağını düşündüğü için, başaramayacağını düşündüğü için lezzet alamaz. Korku duyarak yapar ve pek başarı sağlayamaz. Yani çünkü daha başarılı olacağını düşünmüyor kişi. Bundan dolayı normal hayattan biraz soyutlar kendini. Yine dediğimiz gibi film ve dizilerin çok büyük payı vardır burada. Genel nedenler içerisinde de bunu zikredebiliriz. Ve sevgi açlığı, sevgiden yoksun bir şekilde büyüyen çocuklar, gençler ve yaşlılarımız maalesef bu tarzda bir sıkıntıya düşüyorlar. Özgüvenle beraber baş başa giden, hatta özgüvenden daha büyük neden olarak sayabileceğimiz bir nedene gelecek olursak gayesizlik. Herhangi bir gayesinin, hayat amacının olmaması insanın. Nedenleri de belirttikten sonra çözüm yoluna geçecek olursak ilk olarak diyebiliriz ki özgüveni arttırmak. Kişi özgüvenini arttırırsa bu durumda normal hayatta bir şeyleri yapabileceğine inanmış olur ve hayata atılmaya başlar. İkinci olarak da dizi ve filmleri bırakmak diyebiliriz buna. Çünkü dizi ve filmleri bırakmayan bir insan bir yerden sonra oradaki karakterlerle vesaire kendi kafasında yeni bir dünya oluşturacaktır. Yani ben bundan sıkıntı yaşıyorum diyen bir insan eğer ki dizi ve filmleri bırakırsa çok büyük bir adım atmış olur.
Yani ben zaten izlemediğim halde bu şekildeyim, kendi hayal dünyam daha gerçekçi diyenler için diğer sunduğumuz çözüm önerilerine yapışmaları gerekiyor. Ama dizi ve film izleyen varsa mutlaka bırakması lazım. Bırakmadan bu hastalıktan, bu sıkıntıdan kurtulması çok zordur. İlk olarak dediğimiz şey neydi? Özgüveni arttırmak. İkinci, dizi ve filmleri bırakmak. Üçüncüsü ve en önemlisi hedef edinmek, gaye edinmek. Bu hedef edinmeyi iki şekilde ayırabiliriz. Bir, uzun vadeli hedef. İki, kısa vadeli hedef. Uzun vadeli hedef insanın hayatının amacı olmalıdır. Şahsen bir Müslüman olarak benim uzun vadeli hedefim, daha doğrusu uzun vadeli en büyük hedefim Allah'ın rızasını kazanmak ve cenneti hak etmektir. Daha sonra İslam dünyaya hakim kılmak vesaire gibi büyük hedefler önümde durmakta. Bu tarzda bir hayat gayesi olmadan insan kendini düştüğü zaman da toparlaması çok zordur. Nietzsche'ye göre güçlü psikolojinin sırlarından bir tanesi de bir gayesinin olmasıdır. Hayatta uğruna her şeyi yapabileceği bir gayesinin olmasıdır. Küçük hedeflerse ölçülebilir ufak hedeflerden oluşur. Yani örneğin şu kalemi şuradan alıp şuraya koymak, yani çok basit söylediğim şey de, yani bunu daha kendi hedeflerinize, yaşantınıza uygun hale getirebilirsiniz diye söylüyorum. Benim hedefim şu kalemi alıp şuradan şuraya koymak veya benim hedefim işte bardakların şekli hakkında böyle güzel bir yazı yazmak. Ölçülebilir bir hedef yaptım diyebilirsin bunu yaptıktan sonra. Ve program yapmak bu işin en büyük çözüm yollarından bir tanesidir. Günlük olarak bir defter alın. Yani size sunabileceğim en böyle kaliteli tavsiyelerden bir tanesi. Yani 3 yıldan beri uyguladığım bir yol. Defter alıp her gün program yapmak. Yani şu saatte yapacağım değil belki. Ama şunları şunları yapacağım. Her gün üşenmeden yazarsanız işin sonunda büyük faydalar elde ettiğinizi fark edeceksiniz. Son olarak söyleyeceğimiz şey ise hayal kurmak diyebiliriz. Yani nasıl yani hayal kurma bozukluğunun tedavisi nasıl hayal kurmak olabilir? Oluyor işte. İnsan tezatlarla dolu. Dünya tezatlarla dolu. Hayal kurmaktan kastımız nedir? Otohipnozdur. Otohipnoz kendi kendine hipnoz olarak adlandırılabilir. Hipnoz böyle çok tartışmalı olan konulardan bir tanesidir. Yani herkesin üzerinde yorum yapabileceği, sallayabileceği alanlardan bir tanesidir. Çünkü kimse aslında ne olduğunu tam olarak bilmiyor. Genel olarak tabii bahsediyorum. Hipnoz demiş olduğumuz şey öyle saat sallamak falan değildir. Nedir hipnoz? Kişinin bir şeye inanmasıdır. Yani gerçekten bir insanı bir şeye inandırabiliyorsak onu hipnoz altına almışız demektir. Bunu tabii farklı tekniklerle, dil kalıplarıyla, işte çapalarla vesaire yaptığımız zaman da daha profesyonelce yapmış oluyoruz. Diğer türlü de yaptığımız her manipülasyon hipnoza girmektedir zaten.
Kendini hipnoz etmekse kendini ikna etmektir. Bunun en basit yolu kendini ikna etmek, kendini hipnoz etmenin en basit yolu hayal kurmaktan geçer. Bunu yine hedefler koyduğumuz zaman yapabileceğimiz bir şeydir bu. Uzun vadeli ve kısa vadeli hedefler dediğimizde bunları canlandırmaktan geçer. Yani bu konuyla alakalı bana nasıl yapılacak otohipnoz vesaire diye şeyler gelmiş, yorumlar gelmiş biraz daha açıklamamla ilgili olarak. Güzel, hoş bir yere oturuyorsunuz ve kendiniz bunu daha önceden planlarsanız ben akşam şu saatte oturacağım diye daha faydalı olur. Oturuyorsunuz ve gözlerinizi kapatıp hayal kuruyorsunuz. İşte ben bilmem 50 yıl sonra şöyle şöyle olmuşum. İşte ne kadar yıl sonraysa uzun vadeli bir hedefinizi canlandırıyorsunuz. Daha önce verdiğim bir örnek, işte yazılımcı olmuşsunuz, yazılım şirketiniz var. İşte çalışanlara anlatıyorsunuz, şöyle şöyle yapın, böyle yapın, işte böyle projelerim var. Veya sevdiğiniz insanlara anlatıyorsunuz, şu projeleri yaptık, işte şöyle oldu, böyle tamamen hayal kurmaya dayalı. Ve günlük olarak yani bunu en azından hayal kurma bozukluğuna sahip bir insanın en azından bir defa, iki defa, üç defa, en az bir defa olacak şekilde yapması gerekir. Ve önceden planlayarak yapın bunu. Ve çok böyle olayın örgüsüne kendinizi kaptıracak şekilde de bunu yapmayın. Biraz sıkıcı bir hayal olmasına gayret edin. Yani sizin içerisinde olay örgüsüne kapılacağınız bir hayal olmasın. Kısa vadeli hedeflerse işte bir işi yaptığınızı arkasından böyle başardığınızı hissettiğinizi, insanların sizi tebrik ettiğini vesaire bunları hayal etmeniz çok faydalı olacaktır. Dediğim gibi kendiniz yaptığınızı hayal ediyorsunuz. Tamamen bütün detaylarıyla masanın üzerinde şu vardı, böyleydi, onu şunu giymiştim o gün, böyleydi. Yani zaten hayal kurma bozukluğuna sahip bir insana bunu tarif etmeye bile gerek yok. Bütün detaylarıyla canlandırıyorsunuz hayallerinizi, hedeflerinizi. Önce hedef koymanız lazım tabii. Bunları canlandırıyorsunuz ve işin sonucundaki farkı zaten kendinizde ayırt edebileceksiniz, fark edeceksiniz. Bunun İslami literatürdeki karşılığı rabıta olarak karşımıza çıkıyor. Rabıta da yani tabii tarikatla alakalı bir şey olduğu için genel itibariyle anlatılması pek uygun olan bir şey değil. Rabıta yapan bir insan, yani İslami kimliğe sahip ve bir tarikata mensup olup da rabıta yapan bir insanın yani böyle bir bozukluğa kapılma ihtimali yoktur diyebilirim. Çünkü o da bir nevi otohipnoz sayılır. Son olarak da bana danışan ve yani benim önermiş olduğum şeyleri de deneyen, kendisi de farklı teknikler deneyen arkadaşımdan gelen bir öneri de namazı pür dikkat kılmaktır. Yani Namazı durduğun zaman olabildiğince bir şeye odaklanıyorsun namazına, işte okuduğun şeylere bir şekilde odaklanıyorsun ve herhangi bir şekilde hayal kurmamaya kendini zorluyorsun. Yani en azından Allah'ın huzurunda olmuş olduğunu düşünerek, yani onun vermiş olduğu ağırlıkla beraber bundan kurtuluyor insan ve böylelikle daha kolay bu işten vazgeçebiliyor. Daha kolay dış dünyaya, gerçek dünyaya dönebiliyor. Son olarak çözümleri özetleyecek olursak, özgüven arttırmak, dizi ve filmleri bırakmak, uzun ve kısa vadeli hedefler, gayeler edinmek, uzun vadeli hedef daha ulvi olması açısından uhrevi, ahireti de ilgilendiren bir hedef olursa daha başarılı olacağını düşünüyorum. Daha sonra hayal kurmak dedik, yani otohipnoz, uzun vadeli ve kısa vadeli hedeflerimizin hayalini kurmak, kendi kendimize hipnoz etmek ve en son olarak da namazı pür dikkat kılmak diye özetleyebiliriz. Eğer ki bunları uygulamaya başlarsanız birçok faydanın sizde oluşmaya başladığını göreceksiniz. Birçok değişiklik oluşacak ve yavaş yavaş gerçek dünyaya dönüşün olduğunu fark edeceksiniz. Bazı kişiler bunları deniyorlar ve gerçekten bunların işe yaradığını da fark ediyorlar. Eğer ki siz de bunları yapmaya başladıysanız ve gerçek dünyaya dönmeye başladıysanız yorumlardan fikirlerinizi beyan edebilirsiniz. Oradan da yine yardımcı olmaya çalışırım elimden geldiği kadar. Şunu da söyleyeyim, yardımcı olacağımı söylemekle beraber, yani şuradakileri uygulamak kesinlikle ve kesinlikle kurtaracaktır yani. Selamünaleyküm.